Rüzgar gel oğlum gel. Ne oldu? <laughs> Neden koşuyorsun? Ne oldu oğlum? Kim geldi? Aa, bir şeyler. <gasps> Rüzgar bu kim? Aa, Hulk evimize gelmiş. Ne geziyorsun Hulk burada? Şuna bak ya, yüzü yamulmuş resmen bu Hulk'un. Ne yapıyorsun sen burada ya? Niye geldin bizim eve? Gider misin evimizden? Ne yapmaya geldin? Sarya'yı görmeye mi geldin?
Evet.
Sarya yok ki evde. Arkadaşlarına gitti oyun oynamaya. Çok korkunçsun ya. Sen yakından daha bir korkunçsun. Gider misin evimizden?
Bitireceğim.
Neden gitmiyorsun? Ya geliyor hala üstüme üstüme geliyor. Durur musun şurada? Durur musun bir? Dur bir. Sen ne geziyorsun bizim evde ya? Ne geziyorsun sen bizim evde? Ne oldu? Aa, sen acıktın mı? Yemek mi istiyorsun? Tamam bir dakika dur, ben sana bir şeyler getireyim o zaman. Karnını doyurduktan sonra gideceksin, tamam mı? Tamam mı diyorum sana? Karnını doyurduktan sonra gidiyorsun. Ya şuna bak ya. Kötü bir karaktersin sen. Bu ne ya? Bekle getiriyorum. Ne yer ki bu acaba? Ne var acaba evde? Ne verebilirim? Aa, cici bebe vardı bebeğin. Biraz cici bebe doldurayım. Al. Otur şuraya. Otur. Al ye. Aa, hepsini bitirdin mi sen ya? Ne çabuk ya. Hadi oğlum bunu da verelim. Yesin de gitsin. Bekliyor musun sen hala? Hadi al ye. Yedin mi? Aa, bunu da bitirdi. Ne çabuk yiyorsun sen böyle ya. Hepsini silip süpürmüş. Hala aç mısın? Hala istiyor musun? Ya biz seni nasıl doyuracağız böyle? Evdeki her şeyi bitireceksin sen. Rüzgar. Hulk evdeki her şeyi bitiriyor. Oğlum da hasta zaten. Oğlumla ilgilenemiyorum ya senin yüzünden.
Yoğurdu da bitirdi. Ne yapacağız şimdi biz? Ne vereceğim? Süt vereyim en iyisi. Sütü de vereyim. Nereye gitti Hulk? Neredesin? Rüzgar, Hulk'u Hulk'u gördün mü? Nereye gitti, kaybolmuş? Hulk neredesin? Süt getirmiştim sana. Süt getirmiştim sana. Neredesin? Hulk. Nereye gitti bu Hulk ya? Getirdim sana. Nereye gittin? Rüzgar, Hulk kaybolmuş. Nereye gitti bu ya? Aa, buradaymış. Nereye gittin sen? Benim kızımın odasına mı gidiyorsun? Nereye gittin sen? Benim kızımın odasına niye gidiyorsun? Bir daha görmeyeyim seni. Hadi al sütünü de iç.
Orası renkli renkli.
Renkli renkli diye.
Evet. Ben yeşil istiyorum işareti.
Yeşil mi seviyorsun sadece? Tamam hadi iç onu. Onu da iç. Aa, bunu da bitirdi. Ne çabuk içiyorsun sen bunları ya. Ne çabuk yiyorsun içiyorsun.
Yeşil istiyorum ama.
Güçlü müsün?
Evet.
Ya sen bunları bu kadar yersen tabii güçlü olursun. Biz de diyoruz bu Hulk neden bu kadar güçlü? Değil mi Rüzgar?
Anlasınlar.
Hala aç mısın? Ne getireceğim ben sana ya? Rüzgar ne istiyor bu?
Ben istiyorum.
Abur cubur mu? Ama ya o kızımın abur cuburları. Sarya'nın abur cuburları, Rüzgar'ın abur cuburları değil mi Rüzgar? Tamam getireceğim ama onu yedikten sonra gidiyorsun evimden, tamam mı? Bekle getiriyorum. Kızımın bütün abur cuburlarını koydum. Umarım bunların hepsini yedikten sonra gider ya. Kızıma da bir şey bırakmadım zaten. Al bunu da getirdim. Bunu da, bunların hepsini ye. Sonra kaybol, tamam mı? Aa, şuna bak ya. Diyorum sana ya. Bunları bile böyle yedin. Bu ne ya? Rüzgar, görüyor musun? Nasıl yiyor bu Hulk? Midenden nasıl geçiyor öyle paketlerle beraber yedin sen ya? Ne yapıyorsun sen? Çok mu güçlüsün? Hadi çık evimizden git. Kızım gelecek. Hadi bay bay, görüşürüz. Bir daha gelme. Görüşürüz diyorum ben de hala. Rüzgar gitti ya şükür. Kızım gelmedi ya. Kızımı özledim ben. Sen miydin Hulk? Ya sen beni kandırdın ya. Ben de diyorum kızım nerede kaldı? Hani sen komşuya gitmiştin? Gel buraya gel. Buraya gelir misin?
Hani sen komşuya gitmiştin? Komşuya diye beni mi kandırdın?
Şimdi, evet. Ama işte sesi söylüyor. Bak kötü.
<laughs> Yaramaz kız. Rüzgar, Hulk'tan kurtulduk gitti. Sen kimsin?
Dudalar lazım.
Aa, kedi çocuk geldi evimize.
Dudalar.
Sen niye geldin bu sefer?
Dudalar lazım.
Hulk'u mu? Hulk gitti ama. Değil mi Rüzgar? Hulk gitti.
Bana onun oyu olacaktım.
Ne yapacaktın?
Oyu olacağım.
Oyun mu oynayacaksın?
Hı hı.
Hulk'la mı? Ne oyun oynayacaksın?
Olacağım.
Hulk'la kutu kutu pense oynayacaksın. Nasıl oynuyorsun ya? Hulk'la kutu kutu pense mi oynanır?
Çok, çok güzel. Çok tatlısı, çok güzel çıktı.
Ha, anladım. Ama Hulk gitti. Maalesef Hulk'umuz yok. Hadi seni de gönderelim. Sen de gider misin? Bak bak şunu yaptığına bak. Ne kadar iğrençsin sen ya. Kim verdi sana o sakızı ya?
Çok vardı.
Hulk mu verdi?
Evet.
Hulk seni kandırmış sakızla.
Ayşe, Ayşe dedi dedi.
Hadi hadi görüşürüz görüşürüz.
Aşağıda.
Hadi gidi. Gider misin evimizden? Bak bak bizimle dalga geçiyor. Bak bak bizimle dalga geçiyor. Aa, aa, şu kuyruğu da varmış bunun. Hele gel buraya gel. Senin kuyruğun da mı var? Şu kediye bak ya, yaramaz kedi. Hadi hadi. Hadi hiç şey yapma. Hiç gösteri yapma bize. Aa, takla açıyor kedi. Bize gösteri yapmayı bırak. Şunun kuyruğuna bak ya. Küçücük kuyruğu var.
Kuyruğum var. Benim güzel kuyruğum var.
Sen ne yaramaz bir kedi çıktın ya. Gider misin evimizden? Sana diyorum. O nereden geldi?
Ne getiririz?
Hulk mu getirmiş?
Evet.
Hiç ben görmedim Hulk buradan öyle bir şey getirdiğini görmedim.
Ben de dedim. Ben de.
Sen de mi görmedin? E neden diyorsun Hulk getirdi o zaman?
O şakası ben de dedim.
Sakızı sen getirdin değil mi? Beni kandırıyorsun.
Hı hı.
Neden kandırıyorsun? Kandırmak iyi bir şey değil ama.
Bu da ama.
Sen kendinden büyüklere neden yalan söylüyorsun? Kandırıyorsun?
Ama ben de büyüküm.
Yerinde durmuyor musun sen ya? Şu kediye bak ya, yerinde durmuyor.
Ben artık.
Hadi.
Ben artık.
Bak bak bak. Ne yapıyorsun sen? Rüzgar oğlum bu ne yapıyor? Bak oğlum da hasta zaten. Kızım da hastaydı. Oğlum da hasta. Hadi git evimizden artık ya. Sen ninja maskelilerden birisin değil mi?
Elini oturuyorum.
Hadi. Kedi çocuk git. Rüzgar. O kim? Sen çok mu hasta oldun? Kıyamam sana, bak bak bak. Rüzgar. Aa gitti. <laughs> Gitti Rüzgar. Gitme gitme, gel buraya. Sen de mi gidiyorsun peşinden? Hadi görüşürüz. Bay bay. Gel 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 gel. Ne oldu? Yine mi geldi bu ya?
Görüşürüz. Neler oynayacağım.
Hulk'u aramaya mı gideceksin? Hadi gel, git o zaman. Bir daha da gelme. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ne gelsin?